Burası Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, peygamberimizin ateşe atıldığı makam olarak geçmekte. Hı? Nemli mi?
Kanka biri senin telefonla
Nerede? Şimdi ise Balıklı Göl'ün diğer tarafındayız. Arkadaşlar şimdi Şanlıurfa Kalesi'ne doğru çıkıyoruz fakat e, kale yaklaşık on yıldır kapalıymış. Bunun bilgisini buradaki yerlerden aldık. Şuradaki tepedeki yere kadar sadece gidebileceğiz. Ha, biz yine de çıkalım dedik, değil mi?
Ka- kapalı olma sebebi neymiş peki?
Define bulmuşlar. Ee, arkamızda bulunan şuradaki yer yıkılınca oradan define altınlar çıktığı için burada restorasyon çalışması için kapatmışlar. Şimdi kapalı. Ha biz aynen.
Ta- Tadilat adı altında hazine adı.
Tadilat adı altında hazine avcılığı varmış. O yüzden kapalı. Şöyle bir görüntüsü var. Evler çok değişik zaten. Yani çok kötü bir çarpık kentleşme var bu şehirde. Zaten her yerden de görebiliyoruz. Bu şekilde. İşte herkese selam. Halfeti'ye gidemedik.
Aynen.
<laughs> Ee, yolda bir eylem durumu oldu.
Jandarma da kapatmış yolu.
Aynen. Jandarma kapattı. O sebeple biz rotamızı Antep'e çevirdik. Şimdi Antep'in meşhur yemeklerine baktık. Orada lahmacun gözüküyordu. Çıtır lahmacun Şahin Bey Sokak'ta diye bir cadde varmış. O, orada yer alıyor. Şimdi oraya doğru yola koyulduk.
Halfeti'ye girememek moralimizi çok bozdu aslında ya.
Aynen, en meşhur.
Çok istiyorduk, en çok orayı görmek istiyorduk.
Aynen. Yani evet.
Bugüne denk gelmesi çok kötü oldu yani.
<laughs> Çok saçma sapan bir şekilde bizim şansımıza kapanmış.
Lahmacun yiyince moralimiz belki belki
Aynen, lahmacun yiyince moralimiz belki düzelir.
gelmezse oradan ya bir baklava ya bir katmer.
Aynen, meşhur var, meşhur olarak bir de katmeri varmış. Bir de tabii Antep baklavası da meşhurdur. Öyle tadımlarına bakacağız yani.
Yani fıstıklı her şeyi yiyeceğiz.
Aynen, fıstıklar yiyeceğiz. Bu şekilde. Sen yol yolu biraz çek kanka, sana zahmet.
Mesela Mardin'in evleri, şey Mardin diyorum. Şanlıurfa'nın evleri, evleri ile Antep'in evleri birazcık daha farklı mesela. Antep daha gelişmiş.
Abi Antep çok geç.
Abi iki nokta yedi K çekmeyecek. Yanda büyük binaları görüyoruz. Bayağı bir böyle büyük site var. Belki Toki'nin olabilir, tam bilmiyorum ama. Sağ tarafımızda büyük bir cami var. Arkadaşlar şimdi üç kilometremiz kaldı. İlk izlenimlerimiz şehir yapısı olarak yani Urfa'ya göre daha gelişmiş.
Aynen öyle.
Yani biraz batıyı andırıyor şahsen hani. Doğru değil mi?
Aynen öyle. Ya Urfa'dan sonra.
Urfa'dan sonra çok lüks geldi burası <laughs> yani bize, doğru değil mi? Ha, medeniyet var gibi geldi yani.
Aynen öyle. Ama Urfa'nın da şimdi yemekleri güzeldi, bakalım burası da.
Yani güzeldi, bakacağız. Aa.
Antep mutfağı.
Aynen, meşhur Antep mutfağını deneyimleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Şöyle ışığımız yandı. Gidiyoruz. Şimdi arabayı park ettik. dokuz yüz metre geriye değil mi?
Aynen.
Anca yer bulduk. Ee, Çıtır lahmacuna doğru gidiyoruz. Bayağı da meşhurmuş. Instagram sayfasına da baktık. kırk bir bin takipçisi var. Vallahi bakalım. Mardin'e göre hava nasıl biraz?
Bence daha serin.
Serin mi?
Şu an daha serin.
Değil mi? Aynen. Şu an daha serin mesela Ur- Urfa'ya nazaran. İşte maalesef ülkemizin her yerinde böyle pisletmeyi seven <laughs> insanlar var. Yani.
Allah Allah, Antep'in ortasında böyle olması da bir
Yani. Arkadaşlar şöyle falan filan işte. Neyse biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra söyleriz. Yemek gelince artık tekrardan açarız.
Arkadaşlar şu anda çıtır lahmacundayız. Buraya geldiğinizde ne yiyeceğinizi sormuyorlar. Zaten direkt lahmacun geliyor. Ne içeceğinizi soruyorlar direkt.
Aynen.
Lahmacunların porsiyonları normalden bir tık büyük.
Büyük.
Aynen, normalden bir tık büyük.
Evet. Ve çok sıcak geldi yani.
Bakalım bir taneyle doymazsak.
Aynen. Açık ayran. Bunlar zaten meze ikram olarak geliyor. Vallahi Instagram'da gördük. Hatay Lezzetleri miydi?
Vallahi bunu
Hatay Sandık YouTube kanalından gördük.
Hatay sandık için.
Hatay Sandık içi.
Aynen.
Bakalım, umarım güzeldir.
Abi ağzını tadı.
Şimdi biz biraz tadıma yapacağız. Hemen o sen tabii dayanamadı. Direkt hazırladı.
Yeşillik olmazsa olmaz.
<laughs> Aynen öyle.
Lahmacun böyle yenir ha.
Aynen. Hey.
Ne diyor Hatay sandık içinde? Bunun ilacı diyor limon.
Limon. <laughs>
Oo.
Neyse arkadaşlar, ben daha fazla video çekemeyeceğim. Kapatacağım, yemek yiyeceğim. Hadi görüşürüz. Şimdi lahmacundan sonra Antep'in meşhur çıtır katmerine geldik. Sese bakın. Ses çıkmıyor. <laughs>
Bu arada ben katmer ilk defa yiyeceğim ha.
İyi, tamam mı? Çok güzel bir şey.
Vallahi bakalım.
Vallahi şimdi katmerin tadına bakacağız.
Çok sıcak. Bir şey diyeceğim. Ben elle yemek istiyorum.
Kardeşim elle olmaz, elle olmaz baba. Tadı güzel bir şeye benziyor bence. Peynir falan mı var? Bir şey var arasında da. Şöyle.
Aynen, değişik peynir var.
Peynir falan var böyle.
Çok güzel.
Evet. Şimdi yirmi beş Aralık Gaziantep Savunması Kahramanlık Panoraması ve Müzesi'ne geldik. Ben Google'da baktığım zaman içi, içerisi bayağı bir güzel gözüküyor. Vallahi şimdi gireceğiz. Bakacağız. İnşallah güzeldir. Ha, şurada, şuradan giriyoruz. Aha.
Bu arada şeyin istersen fiyatını söyle Antep'e geldiklerinde. Yani katmeri çok beğendim.
Katmeri adam. Katmer üç yüz T L. Yani <laughs> küçükten yüzde ama çok lezzetli.
Ama içi, içi bol fıstıklı yani değer yani.
Aynen çok çok fıstık. Bol fıstık. Aynen öyle. Lahmacunların şu an e, adet fiyatı yetmiş beş lira. Ama tavsiye ederim. Biz şimdi şöyle müzeye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bak, Redif Teşkilatı tekrar kaldırılmış abi. Hmm. Astsubay lojman olarak kullanılmış en son zamanlarda. Ne?
Kahraman.
Yine kurtarmış işte. Bir Amerikan koleji varmış abi. bin dokuz yüz yirmi öncesinde. Düşün.
Bunlar, bunlar Kurtuluş Savaşı zamanı.
Hello. Hı? Türk'üm diyen her şehir, her kasaba en küçük Türk köyü Gaziantep'lileri kahramanlık eser olarak alabilir.
Sadece
Vay be. Güzel söz.
Gazi
Güzel söz, yaz bunu bir kenara.
adamlar duvar yazmış ne?
<laughs> Şöyle dini yapalım. Burası daha günümüz şeylerini herhalde temsil ediyor. Yani.
Evet.
Bak yıl yıl ilerliyor şimdi. Burası bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmilere geçiyoruz. Gaziantep savunmasının harita bilgileri diye geçiyor. İstiklal Madalyası. İlk baskı nutukmuş bak bu. üç numara. O zaman nutuk Arapça mı yazıldı? Yani. Latin alfabesi yazılmadı mı acaba? Yani ne oluyor şimdi ben onu anlamadım.
Kanka insanlar o zaman Latin alfabesini çok kullanmıyor.
Belki bilmiyorlardı bile. bin dokuz yüz on dörtte başladı.
Harf inkılabından öncedir belki. Harf inkılabından öncedir.
Olabilir. Olduğu gibi.
otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı dayanak alan İngiltere, Halep'te fazla asker ve hayvanları bulunduğundan yalnız kışı geçirmek ve iaşe hususunda sıkışmamak bahanesiyle on yedi Aralık bin dokuz yüz on sekizde Antep'i işgal eder. Öncelikle telgrafhaneye el koyarak hükümetin resmi tarafından Sivas'ta bulunan Mustafa Kemal Paşa'ya gizli olarak gayet acele çekilen telgrafla bildirildi. Paşam, paşam. Emirleriniz üzerine Müdafaa-i Hukuki Milliye Ayıpta Merkezi bugün teşekkül etti. İngiliz kuvveti üç beş güne kadar buradan çekilecektir. Kasım ayına kadar Fransızların geleceği muhakkaktır. Vatanın şu parçasını bu geleceklerden mahfuz bulundurulmak sui cevaba azami arzdır. Teşkilatlanma hususunda sizlerden gelecek emir ve talimatlarınızı beklemekteyiz. Bahir.
Şimdi kim kimdir bölümündeyiz. Burada İngiliz koloni yazlık askeri üniforması bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmi bir yılları arasında Afrika ve Orta Doğu, Uzak Doğu Asya bölgelerinde giyilmiş. Normal asker. Bu ise o bölgedeki yüzbaşı üniformasını temsilen. Ermeni çeteci kıyafeti, Fransız Yabancılar Lejyonu ve Ermeni Lejyonu asker kıyafeti. Yine burada da yüzbaşıyı görebiliyoruz. Üç tane çizgisi var. Burada da karşımızda kamalar var. Silahlar var, tüfekler var, toplar var. Mermi artıkları var. Şu şekilde sergilenmiş.
Düşüncelerin neler kanki? Müzeyle alakalı.
Ben şeyin e, müze çok güzel.
Müze çok güzel. Evet. Gerçekten müze, çünkü otuz T L'lik bir giriş ücreti verdik. Müze gerçekten gayet güzel. Orada da silah vitrinleri kısmındayız. Hmm. Savunma esnasında kullanılan silahları, kamaları hepsini sergilemişler vitrinde. Ferit Bey sergi alanındayız. Gaziantep Milletvekili Hafız Şahin'in milletvekili kimliği, İstiklal Madalyası, takdim edilen kurdele, şerit rozeti, Hafız Mehmet. Burada da Antep Savaşı'ndaki kahramanların resmedildiği alan. Ve Antep Harbi'nde yediden yetmişe, çocuktan kadınlara kadar herkes bu mücadelede yer aldı. Onlara ithafen bir sanat eseriyle karşı karşıyayız. Burada ise Fransız askerlerinin bombaladığı eseri görebiliyoruz. İşgallere karşı Antep halkının protestosu resmedilmiş burada ise.
Hı. Hmm.
Savaşın böyle kapına geldiğini düşünsene. Okudun mu şeyi? Adam yazdı.
Ne, ne yazmıştı?
Kanka diyor ki evine dönüyor, tamam mı? Askeri bitiyor. Bitiyor, evine dönüyor. Sonra bu Kurtuluş Mücadelesi Antep Kurtuluş Antep. Diyor ki savaş bitsin, Antep kurtulsun, ondan sonra evlenirim değil mi diyor.
Bunu mu yazdı? Ama orada şehadet yoluna yürüyor.
Bir daha gidiyor, bir daha gidiyor. Ölürsen ben diyor, evlenme diyor. Sanki Antep'ten gelecek gibi beni bekliyor.
Kadını da ayaküstü şey yapıyor ya. Böyle. Boşta bırakıyor. <laughs>
Seviyor dayı.
Abi seviyor da.
Fransızlar uçaklardan aldıkları bildirilerle şehrin teslim olmasını, aksi halde bugüne kadar yaptıklarından çok daha ağır bombardıman yapacaklarını duyurarak adeta insanlık suçlarını itiraf ediyorlardı.
Gaziantep için söylenmiş sözler.
Odun pazarında ölmüş bir atın leşinden birer parça et alabilmeye çalışan kadınların durumu açlığın boyutlarını anlatmaya yetiyordu.
Şimdi ise buradan panoramaya doğru çıkıyoruz.
Fransız işgalleri.
Şimdi panoramaya doğru çıkıyoruz.
Survivor panorama.
Aynen T V sekizde.
Şimdi
Haftaya izlersiniz bizi. <laughs> Aha.
Özkan Dede miydi? Neydi o adamın adı?
Ne ya?
Adamın Furkan Dede.
Furkan dedi. Allah Allah. İçeri giriliyormuş ya. Ya da girilmiyor.
Nasıl açılıyor? Buradan değil.
Buradan değil ya. Aha. Akrop hayvanlar.
Oo.
Belki şu kale, belki şu kaleye birkaç tane top gelmiştir.
Tabii canım.
Valla böyle olmaz. Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman tedbirliyim, taktım Rolex. Bizimle yarışanlar genelde hep ediyor pay. Dümende miyim değil miyim, gel beni kes. Amca çıkınca alacağım sana yeni Rolex. Wow. Üstüme geliyorlar adım adım. Ben de kaptım tabi oradan kızı ayıkladım.
iki bin yirmi dört Antep.
Yeah. Işığı kapat, üstünü çıkart.
Yapıyorlar ya böyle. <laughs>
Oğlum bu ne kalmadı hiç valla tadım adım.
on beş Şubat.
Bebeğim salla salla göreyim. Bako gel de seni alt dudaktan öpeyim. Yeah. Annesi diyor ki bana.
P N G Türkiye olarak ilk günden beri deprem bölgesinin ihtiyaçlarını karşılamak için bankalarımızla seferber olduk.
Kapanış yapalım mı?
P N G Türkiye olarak ilk günden beri deprem bölgesinin ihtiyaçlarını karşılamak için bankalarımızla seferber olduk.
Kapanış yapalım mı?
Existe el racismo en la actualidad. No importa lo que digan, esa es la verdad. Mira la T V.